Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve bihi nesta'in. Mevla Celle Celaluhu ne buyurmuştu? Ve etimmul haccı vel umrete lillah. Haccı ve umreyi Allah için tamamlayın buyurmuştu. Bu ayet-i kerimede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor bunun hakkında. An Ebi, Ebi Hureyre'te enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal Salatun fi mescidin haza hayrun min elfi salati fi ma sivahu illel mescidil haram. Mescid-i Haram'da kılınan namazların faziletini beyan edecek bizlere. Mescid-i faziletini beyan edecek bizlere. Bir de Mescid-i Aksa'nın faziletini beyan edecek bizlere. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, benim şu mescidimde kılınan bir namaz Mekke'deki Haram Mescidi müstesna almak üzere başka mescitlerde kılınan bin namazdan daha hayırlıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. La tüşeddedur rical illa ila selaseti mesacide. <clears throat> Evet, yolculuk ancak şu üç mescid için yapılır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. El Mescidül Haram, Mescidül Haram'a yolculuk yapılır ve Mescid-i Rasul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevisine yolculuk yapılır ve Mescid-i Aksa, Mescid-i Aksa'ya yolculuk yapılır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar bizim kutsal yerlerimizdir. Bu üç şeyde, üç mescide ziyaret için gidilir diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyanatlarını bizlere ifade ediyor. Evet. Men câe mescidi hâzâ lem yeti illâ li hayrin yeteallemuhu ev yuallimuhu fehuve bimenziletil mücahid. Benim, her kim ki benim şu mescidime ancak bir hayır ile bir şey öğrenip veya öğretmek niyetiyle gelirse o kişi Allah yolunda cihad eden kimse gibidir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fehuve bimenziletil mücahid fi sebilillah ve men câ li gayri zâlike fehuve bimenziletil raculi yanzur ilâ metâ'in gayrihi. Evet, kim ki bunun dışındaki niyetlerle gelirse başkasının eşyasına bakan bir adamın hükmündeki gibidir diyor. An Enes ibn Malik enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem men salla fi mescidin erba'ine salaten la yefutuhu salatin kütibet lehu bera'etun minen nar ve necatun minel azab ve beri'e minen nifak. Her kim benim mescidimde hiçbir vakit kaçırmadan peş peşe kırk vakit namaz kılarsa o kişiye cehennemden beraat ve azaptan kurtuluş yazılır. Ve o kişi münafıklıktan beri olur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
An Ebi Hureyre'te kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma beyne beyti ve minberi ravdatun min riyazil cenneh, benimle e, ravzam arası cennet bahçelerinden bir bahçedir buyuruyor. An Ebi Hureyre'te men salla ala inde kabri semi'tuhu ve men salla ala naiyen ubliğtuhu. Her kim bana kabrimin yanında salat ederse onu duyarım. Uzaktan salat okuyanın salatı da bana ulaştırılır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme her salat edişimizde arkadaşlar, her salat edişimizde bu salatlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaştırılıyor arkadaşlar. Her salat edişimizde. Cuma gecesi vasıtasız olarak ulaştırılıyor. Ama kabri başında gittiğimiz vakitte bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o salatları birebir alıyor. Yani bizi görüyor, müşahede ediyor ve bizleri tanıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haydır, diridir, canlıdır, makamındadır. Bütün peygamberlerin makamları yedi kat semavatlardadır, üst, e, o makamları yükseklerdedir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mevla Celle Celaluhu'dan niyazı şudur, şu oldu. Ben dedi ya Rabbi kabrimde, benim ruhunun kabrimde kalmamız, kalmasını istiyorum. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini çok sevdiğinden sebep kıyamete kadar kopacak ümmeti kendisi ziyarete geldikleri vakitte onların selamlarını almak için. Hatta bir hadis-i şeriflerinde menzareni kabri ve cebetlehu şefaati buyuruyor. Kim benim kabrimi ziyaret eder, şefaatim ona vacip olur. Menzareni kabri kendeme zareni fi hayati. Kim beni ziyaret ederse sanki hayatımdayken beni ziyaret etmiş gibidir buyuruyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Dolayısıyla arkadaşlar e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabrinde kalmak istedi. Neden? Çünkü kabrine gelen müminleri, muvahhidleri, ümmetinin selamını alıp onlara şefaat etmek için. Onlara şefaat etmek için o cennetleri bıraktı ve sair arkadaşlar makamları bıraktı. O e, cennetlerin her şeyinin nimetlerini bırakarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzündedir şu anda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzündedir. Onun himmetleri üzerimizdedir biiznillahü teala. Ona bizatihi yanına gittiği vakitte, selamını verdiği vakitte seni görür, tanır, bilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan dolayı bundan dolayı dünyada kalmak istedi. Dünyada kalmak istedi. O ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyada kalması sebebiyle gelen ümmetinden, ümmeti Muhammed'den olan e, üm, e, fertlerin bizzati ziyaretlerini kabul etmek istedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kendime zareni fi, fi, ben zareni fi kabri kendime zareni fi hayati. Beni kabrimi ziyaret edenin sanki beni hayatımdayken ziyaret etmiş gibidir.
Yani oraya ziyarete giderken arkadaşlar, o mübarek mekanlara ziyarete giderken şu müşahadeyle gitmemiz lazım. Biz zaten şu an Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada yaşıyor. Biz ayet-i kerimelerin, Kur'an-ı Azimüşşan'ın yirmi üç yılda inmiş olduğu beldelere gidiyoruz. Kılınan beldelere gidiyoruz. Ayetlerin bizatihi yaşandığı, ayetlerin bizatihi indiği, tahakkuk ettiği ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ruhunun canlı olduğu bir yere gidiyoruz. Biz buradan giderken boşa gitmiyoruz arkadaşlar. Buradan giderken en yücemiz olan Allah Celle Celaluhu'nun en sevdiği Habibini Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyarete gidiyoruz. En sevdiği beyti olan Beytullah'ını ziyarete gidiyoruz. O düşünceyle, o edeple, o ahlak ile, o tefekkür ile buradan hareket etmek lazım. Mevla Celle Celaluhu'nun rızasını kazanalım. Dolayısıyla biz burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yanın, yaş, hayatta yaşıyorken ona nasıl edep etmemiz gerekiyor, nasıl yanına sokulmamız, o yanına yaklaşmamız gerekiyorsa, nasıl ona dünyadayken gösterilmesi gereken hürmeti göstermek gerekiyorsa, aynı şekilde o hürmeti, o edebi orada göstermemiz lazım. Yani oraya gidip de mescidinde veya Kabe-i Muazzama'da, maalesef ki bizden buradan gidenler çok boş konuşmalar alıyordu. İnşallah bundan sonra olmaz. Mevla Celle Celaluhu inşallah Teala bizlere hidayet verir de Mevlam Celle Celaluhu oradaki boş konuşmaları izale eyler. Yani sen peygamberin mescidine gitmişsin, Allah'ın evine gitmişsin. Boş konuşmak yakışmaz mümine muvahhide. Orada onun evine yakışır edep ile, onun Resulüne yakışır ahlak ile, onun makamlarına yakışır kurallara uyarak e, ne yapmak lazım, kalmak lazım. Hatta tefsirlerde diyorlar ki ulema orada devamlı kalmayı bile, yani orada yaşantı sürmeyi bile bazısı ne yapmamış arkadaşlar? Tavsiye etmemiş. Niye tavsiye etmemişler? Çünkü demişler ki Mekke Medine'de kalmak ağır bir yüktür, devamlı kalmak, orada yaşamak. Eğer sen orada devamlı kalırsan haşa ve kella oradaki mekanlar sana normal gibi gözükmeye başlar. Kabe'yi normal algılamaya başlarsın. Mescid-i Nebevi'yi, Resulullah'ın mekanlarını normal algılamaya başlarsın. Onun için demişler ki biz buralarda kalmayı tavsiye etmiyoruz. Burada kalmak ağır bir edep ister, ağır bir yük ister. Buraların kıymetini bilip dönüp tekrar gidip gelmek gerekir demişler ulemanın çoğusu arkadaşlar. Yani bazısı mekruh bile saymış devamlı kalmanın, çünkü edebine ahlakına riayet edemezsiniz demişler. Oraya gittiği vakitte tüm her şeyine dikkat etmek lazım. Ama oraya gidip boş dönenler var mı? Oho, çok dolu. Adam oraya dolu, doldurmaya gidiyor ama maalesef boşaltıp gelenler de var. Rabbim Celle Celaluhu tekrardan oraların açılmasını ve bizlere de oralara gidip dolu dolu gelmeyi nasip eylesin. Oraların aşkıyla yanan kullarından eylesin. Resulullah aşkıyla yanan E, Kabe-i Muazzama aşkıyla yanan kullarından eylesin Rabbim Celle Celaluhu. Bakın menzareni kabri küntü lehu şefi'an ev şehiden. Kim benim kabrimi ziyaret ederse ben ona şefaatçi olurum ve şahit olurum diyor. Oldum diyor hatta. Küntü ben oldum. Yani burada fiili mazı sigasıyla getiriyor. Ee, cevabını ben ona şefaatçi oldum. Bu kadar kıymetli bir şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret etmek. Ve men mâte fî ihdel harameyni ba'asehullahu mil âminîne yevmel kıyameti. Kim iki haremden birisinden Mekke'de veya Medine'de iman üzerine olursa Mevla Celle Celaluhu kıyamet gününde onu emin olan kimselerden kılar diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. An İbn Ömer kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men câni zairan la ya'miduhu haceten illa ziyareti kâne hakkan aleyye en ekûne lehu şefi'an yevmel kıyâme. Rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim ziyaret niyetiyle bana gelir de ve maksadı hiçbir hiç ihtiyaç değil ancak beni ziyaret olursa kıyamet gününe ona şefaatçi olmam benim üzerime hak olur buyuruyor. E, ulemaya baktığımız vakitte hem Şafii uleması hem Hanifi uleması Mekke ve Medine'nin kutsiyetini ölçtükleri vakitte demişler ki Mekke Medine'den üstündür. Mekke şehirlerin en üstünüdür. Dünya şehirleri içerisinde en üstün şehir Mekke'dir. Niye? Çünkü kendisine Kabe-i Muazzama var. Ama yer olarak ölçüldüğü vakitte, makam olarak ölçüldüğü vakitte arkadaşlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinden daha üstün bir yer ve mekan yok arkadaşlar. Yeryüzünde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin bulunmuş olduğu yerden ve makamdan daha üstün bir mekan yok. Belki şehir cihetiyle Mekke her ne kadar Medine'ye galebe gelse de arkadaşlar kabir yer cihetiyle, mekan cihetiyle diyor Resulullah var orada çünkü sallallahu aleyhi ve sellem var. Kainatın yaratılmasına sebep olan Allah'ın sevgilisi var sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Rabbi edkhilni mudhale sıdkı ve ahricni muhrece sıdkı ve cealni min ledünke sultanen nasira. Rabbim Medine'ye sıdık, doğruluk ve selamete girdirişiyle girdir ve beni Medine'de ve kabrinden veya namazdan sıdk ve çıkışıyla çıkar. Tarafımdan bana hakkıyla yardım edici bir hüccet, delil ve kuvvet ver. İsra suresinde geçen ayet-i kerimede de yine oraların kutsiyetine işaret vardır. Evet, sorumuz da madem ayet-i kerime hac ile ilgili, haccın rükünleri kaç tanedir onu soralım. Ee, haccın rükünleri iki tanedir arkadaşlar. Bir Arafat'ta vakfe yapmak, bir müddet durmaktır. Arafat'te, Arafa'da, Ara, Arafat'ta bir müddet durmak e, o haccın rüknüdür. Şöyle ki Zilhicce'nin dokuzuna rastlayan Arafa gününün zeval öğle vaktinden Kurban Bayramı'nın ilk gününün fecrinin doğmasına yani imsa kadar Arafat'ta velev bir dakika olsun durmak farzdır arkadaşlar.
Evet, tavafı ziyaret. Tavafı ziyaretle Arafat'ta vakfe, vakfeden yani duruştan sonra Kabe-i Muazzama'yı ziyaret etmektir. Tavafı ziyaret. Bu ziyaret tavafı velev bir müddet sonra olsun. Şöyle ki El İhtiyar isimli fıkıh kitabında zikredildiğine göre arkadaşlar, Arafat'ta durduktan sonra Müzdelife'ye iner. Orada vakfe yaptıktan sonra güneş doğmadan Mine'ye yönelir. Cemre-i Akabe'yi yani büyük şeytanı taşladıktan sonra temettü ve veya kıran haccına niyet etmişse kurbanını keser. İfrada niyet etmişse e, haccı kıran, haccı temettü, haccı ifrat. Hac üç kısma ayrılıyor biliyorsunuz. Haccı ifrada niyet etmişse kesmesi müstahap olduğundan isterse kurban keser, istemezse kesmez. Sonra saçını kazır ve kazır veya kısaltır. Başında saç olmasa bile usturaya başında gezdirir. Sünnet başın tamamını tıraş etmek olduğundan bu hususta noksanlık yapan sünnete muhalefet etmiş olacağından çirkin bir iş yapmış olur. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şerifleri var. Yani burada rükünler iki tanedir. Bir tavaf, e, Arafat'ta vakfe, iki e, ziyaret tavafı. Bundan illa olacaklar. Saçın tıraş edilmesi hususunda da Yerhamullahu Teala alel muhallikin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu saçını usturaya vuranlara rahmet etsin buyuruyor. Ashab-ı kiram soruyorlar. En mukassimin ya Resulallah, kısaltana da olsun mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhallikin diyor. Yine saçlarını jilete vuranlara rahmet etsin. Üçüncü sefer veyahut bir rivayete göre dördüncü sefer sorduklarında ev mukassirin tamam diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kısaltanlara da Allah rahmet etsin diyor. Onlara da duasını iletiyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Rabbim Celle Celaluhu mebrur hac ihsan eylesin. İlâ şerefin nebi ve aleyhi ve sahbihi meşayihina kâfe velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.